Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bugün sizlere Dream League Soccer iki bin yirmi ikide kasma sorunu göstereceğim. Ee, cihazı kasanlar veya donanlar oluyor. Onlar için bir ayar göstereceğim. Yani bilmeyenler var bu ayarı. Şimdi geçelim videoya. Öncelikle burada bir duruyorsun zaten. Sol üstte ayarlar simgesi var. Bak şu. Buna basıyorsunuz. Buradan oyun, görüntü, ses, kontroller, gelişmişler. Gelişmiş kısmına geliyorsunuz. Burada bu i butonu görüyorsunuz. Bunun sağ tarafına basıyorsunuz. Şu monitörün içinde şey var. Buraya geliyorsunuz, grafik seçenekleri. Kare hızını altmışa çekiyorsunuz arkadaşlar kasmaması için. Kaliteyi de düşüğe alın. Kasmaz. Böyle yapıp tamama basıyorsunuz. Grafik seçenekleri oluyor. Değişiklik uygulamak için işte oyunu yeniden başlatmalı. Evet diyoruz burada. Oyun yeniden açılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, ayarları yaptı gördüğünüz gibi. Yeniden girelim oraya. Gördüğünüz gibi ayarlar oldu. Şimdi bir maç atıp gösterelim. Yani bir maç atalım.
Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die, I now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Fly, know that they ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike. Now I gotta ride or die. Ride or die, ride or die, ride or die. Ike. Now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die, ride or die. Fly. Know that they ride or die.